Abdullah Öcalan bunu talep etti.
Bedelini ödemeli. Öyle bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Herkes umudu hak etmiyor. Hak etmemeli. Herkes yaptığının bedelini ödemeli. Ne eker, ne ekersek onu biçeceğiz.
elli bin insanın canisi.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar efendim.
Kolay gelsin.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim.
Sağ olun. Bugün asgari ücretle geçinebilir mi? Geçinebilirse eğer nerede geçinebilir?
Kişiye göre değişiyor bence asgari ücretle geçinip geçinememek.
İlçelerde, beldelerde işte evi, yeri yurdu olan kişiler mesela.
Yani idareli olan, kendini bilen, e, ne bileyim yemesini içmesini takip eden, nasıl diyeyim yani parasını düzenli kullanan, hesabını düzenli yapan insanlar geçinebilir diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Ben elli iki yaşındayım. Üç kızım, bir tane torunum var.
Allah nazardan saklasın.
Ee, hazır emekliyim. Eşim de emekli. Yani biz de öyle büyüdük, biz de öyle büyüttük. Kızımın biri Almanca öğretmeni, öbürü sosyolog, öbürü üniversitede okuyor. Biraz şey yapmamız lazım, tamaatkar olmamız lazım. Birazcık böyle e, ahlaki değerlerimizi bizim zamanımızda kaybettiğimiz için çoluğumuza çocuğumuza hepimiz için söylüyorum.
Evet.
Kendim için de, kendi neslim için de söylüyorum. Yani benim akranlarım, benim e, versiyonum diyeyim, e, çok fazla şeyle büyümedik.
Ben de seksenlerim mesela yani.
Yani ben yetmiş dörtlüyüm. Yani şeylerimiz yok. E, ahlaki değerlerimiz kalmadı. Vicdanımız, merhametimiz, saygımız, birbirimize tolere etmemiz. Hiçbir şekilde muhab şeyimiz yok yani. Tahammülümüz yok hiçbir şeye. En küçük bir şeyde kavgaya e, şey yapıyoruz.
Bu neden sizce bu tahammülsüzlük?
Çocuklarımızı bencil yetiştirdiğimiz için. Sensin, sen bir tanesin, sen prensessin, sen paşasın diye yaptığımız için.
Çok güzel cevap.
Bizden ötürü zaten. Ama bizim neslimiz öyle büyümedi. Bizim neslimiz, benim annem gözün işaretiyle biz büyüdük. Yani annem bana kalk dedi mi kalkar oturur, öyle anlardık yani, öyle büyüdük.
Gözünden anlardık.
Heh, ama şimdi benim neslim öyle olunca doğal olarak ne yaptı? Aman ben öyle e, öyle büyüdüm ama çocuklarım öyle büyümeyecek dedik. Doğal olarak bencil bir nesil yetiştirdik. Yani e, yer vermek olsun, müsaade etmek olsun, teşekkür ederim, günaydınlar, hoşça kalınlar yok. Bir apartmana giriyoruz, merhaba diyen yok. Yani ben Antalya'da yaşıyorum bu arada.
Evet.
Yani doğma büyüme Sakaryalıyım. Yaklaşık yedi yıldır Antalya'da yaşıyorum. Kemer'de oturuyorum. Yani e, umut ediyorum. Umut her zaman için e, insanın şeyidir, e, gücü, kuvvetidir. Şimdiki gençlerimiz birazcık daha kendilerini tolere etmeye, işte e, törpülemeye başladı. Yani bencillikten çıkmaya başladı. Çünkü onlar da artık birer anne ve baba oldular.
Büyüdükçe anlamaya başladılar.
Büyüdükçe anlamaya başladılar annelerin kıymetini, büyüklerin kıymetini ve bir ailenin kıymetini anlamaya başladılar.
Ne kadar zor olduğunu gördüler.
Aynen öyle. O yüzden umudum var. Ben çok umutluyum. Allah herkese aynı umuttan, aynı neşeden, aynı e, tamahkarlıktan nasip etsin. Böyle.
Hemen ülkenin siyasetine döneceğim. Umut hakkı denen şeyin ne olduğunu biliyor musunuz?